Seni mi çağırayım? Yavuz!
Eskiden bunlar ineklerin isimleri neler oluyordu daha çok?
Çekişme! İneklerin eskiden çoğu öyle inek isimleri takarlar. Şimdi değişik değişik.
Ne mesela, ne takıyordunuz?
Bir tane takmışız Portakal'dı, bir tane takmışız Selvi'di, bir tane takmışız Maşallah'dı. Öyle bir şeyler. O kızlarımın da bir Yıldız'dı, bir Yavuz'du, bir Altın'dı, o bir Aydın'dı.
Hepsinin ismi var.
He ya.
Nasıl çağırıyorsun mesela? İnekleri nasıl çağırıyorsun çağırırken?
Ha maşallah, ha gel gibi, ha ha ha. Öyle çağırayım. <laughs> Dinler tabii, dinler.
Geliyor, dinliyorlar.
Sesime ses var, bir yalnız kalmış olsa bir yerde. Çağırsam, öyle aynen ismiyle çağırsam ses var bana gelir.
Onlar sana bir yerde de arkadaşlık ediyor.
Öyle ya, öyle ya. Çok memnunum. Hayvanlarla durmayı ben çok severim. Onun için bu yaşta buralarda böyle dolaşayım. Ha, ben hayvanlara çok alışkınım. Onlarla uğraşsam öyle isterim.
Peki gelir elde edebiliyor musun bunlardan bir şey?
Böyle okuzları satarım onlardan. Ondan sonra katık fazla yapabilsem onlardan. Öyle bir şeylerden hayvanlarımın damızlığı isteyen olsa onlardan. Gelir de oluyor, yiyeceğimiz, ihtiyacımız da oluyor. Fazla zararlı değil ki.
Tabii canım.
Kar da az, zarar da değiliz. Hayvandan bir zarar. Biz şimdi sağ şehirli olup da bir oturup da bir memur olacak değiliz. Bunlarla yaşadık. Böylelikle gideceğiz o dünya, ne yapalım? O kadar iyi halimiz. Siyasi ya.
En küçüğü, en küçüğü.
Küçüğü Dağıstan. Bakayım öyle değil koyma ondan. Öyle oynayalım oynayalım da gerçekletiyle bu. Mezeme çıkacağım da.
Hangi mevzuya gidiyorsun?
Aç sözü başını ha.
Başladı mı? Mevsim geldi mi şimdi?
Geldi ya gelmedi oğlum. Çok zamanlardan beri ben geç kaldım, geç geldim yoksa.
Hmm.
Nazarlanı diyene demeyeyim, 7 tane duller.
Ha, maşallah.
<laughs> Çamlık yaylasını.
Peki. Hmm. Kaç kişi var? Senin gibi var mı orada şimdi çalışanlar? Yaylada var.
Benim gibi 2-3 tane daha kadın var. Başka yok. O bile malcılı erkeklerdi.
Hmm. Eskiden çok oluyor muydu?
Oo, çok fazla, çok fazla. Yer olmadığı gibi yaylada o kadar var dile.
Hmm.
Ha böyle ip yapayım, çorap yapacağım da.
Diyorsun bunu.
Bunu 20 liradan satayım.
Bir çorap. Kıl mıdır bu yoksa?
Bir kıl kıl, keçi kılıydı. Keçinin kılıydı bu. 20 liradan satayım.
Dağıldı mı inekler?
Pek yok öyle bazı bazı. Şimdikiler yaylaya sevmezler. He, bir işlere girsek de rahat otursak isterler, yaylaya gitmezler. Ben önceden beri yaylada boyunmuşum, yaylada hem gene de gideyim işte gidebilince. Gidip kurarlar bir öyle bir şeyler.
Vartivura yetiştin mi?
He, aslında onunla boyundum da.
Nasıl, ne zaman olurdu o?
O Temmuz ayında olurdu. Toplanır giderdi, bir hafta 10 gün kalırdık orada.
Hı.
Öyle eğlence yaparlardı, eğlenirlerdi, gelirlerdi bir hafta sonra gelirlerdi. Da ıslanmaya ayağım kolaydı onun için.
Hı, bu kolaylık oluyor.
He, bunu giyineyim öyle de hayvanların peşinde dolaşıyor. Çabuk biliyorsun da.
He.
Ha işte onun ile giderdik.
Dayanıklı mıydı o?
Yok canım, ne dayanıklı. Köyden buraya kadar gelemezdin işte bir çift giyinsen. Öyle gençler gitmezler de işte bizim çağdakiler belki giderler öyle biz çağdakiler.
Sizin için bir kolaylık olur.
Bizim için işte ne kadar yaşlanmış olsam bile arabam ile giderim, evimde dolaşırım o kadar. Yapabiliyorum, sağ kaldımsa Allah'ım izin verirse öyle.
Peki. Sağ ol.
Yalnız, çekişme.
Eskiden ineklerin isimleri neler oluyordu daha çok?
İneklerin eskiden çoğu öyle inek isimleri takarlar. Şimdi değişik değişik.
Ne mesela ne takıyordunuz?
Bir tane takmışız portakaldı, bir tane takmışız selvidu, bir tane takmışız maşallahdı. Öyle bir şeyler. O kızlarımın da bir yıldız adı, bir Yavuz'du, bir Altın'dı, o bir Aydın'dı.
Hepsinin ismi var.
He ya.
Nasıl çağırıyorsun mesela? İnekleri nasıl çağırıyorsun çağırırken?
Ha maşallah, ha gel gibi, ha ha ha. Öyle çağırayım. <laughs> Dinler tabii, dinler.
Geliyor, dinliyorlar.
Sesime ses var. Bir yalnız kalmış olsa bir yerde çağırsam, öyle aynen ismiyle çağırsam ses var bana gelir.
Onlar sana bir yerde de arkadaşlık ediyor.
Öyle ya, öyle ya. Çok memnunum. Hayvanlarla durmayı ben çok severim. Onun için bu yaşta buralarda böyle dolaşayım ha, ben hayvanlara çok alışkınım. Onlarla uğraşsam öyle isterim.
Peki gelir elde edebiliyor musun bunlardan bir şey?
Böyle okuzları satarım onlardan. Ondan sonra katık fazla yapabilsem onlardan. Öyle bir şeylerden hayvanlarımın damızlığı isteyen olsa onlardan. Gelir de oluyor, yiyeceğimiz, ihtiyacımız da oluyor. Fazla zararlı değil ki.
Tabii canım.
Kar da az, zarar da değiliz. Hayvandan bir zarar. Biz şimdi sağ şehirli olup da bir oturup da bir memur olacak değiliz. Bunlarla yaşadık. Böylelikle gideceğiz o dünya, ne yapalım. O kadar iyi halimiz. Siyasi yavru.
En küçüğü, en küçüğü.
Küçüğü Dağıstan. Bakayım öyle değil koyma ondan.
Çıkacağız da geri çıkacağız. Dur.